Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yetiştiriciye destek olmak adına büyük bir yetiştiricimizin bahçesinde, bostanında bulunuyoruz. Çiftçimiz sağ olsun bugün sabah salatalık toparlamış. Şimdi de biber toplaması yapıyorlar. Bizim en büyük buradaki hedefimiz yerel çiftçimize faydalı olmak. Bu çiftçimizin yetiştirmiş olduğu ürünleri alıp taze taze marketlerimizde tüketiciye kavuşturmak. Hem fiyat noktasında en uygun fiyat, kalite noktasında en iyi kalite ve taze ürünleri market raflarımızda çiftçiyle buluşmasını sağlamak. Bu benim için, yani bana göre en büyük hizmet budur. Hem çiftçiyi desteklemiş oluyoruz hem de tüketiciyi desteklemiş oluyoruz. Kaliteli ürün tüketmesine vesile oluyoruz. Bu bizim için bir görevdir. Esenlik'in misyonundan bir tanesi de budur zaten.
Muhammed, kova alabilir miyim?
Yani sen bunu yapıyorum ben, güzel bir şey. Buranın insanı olarak.
Ne ne ne?